Sen yine mi geldin ya? İyi seneler, iyi seneler.
İyi seneler Selahattin Bey.
Sağ olun, iyi seneler.
Sağ olun. Ben de bir şarkı okumak istiyorum. Şarkının muhatabı kendini biliyor. Bir zamanlar benim sevgilimdin, yanımdayken bile hasretimdin. Şimdi başka bir aşk buldun, mutluluk senin olsun. Dertler benim, çile benim, hayat senin, senin olsun. Ben daha ne çile, dertlere yolcuyum. Ben alnına dert yazılan kader mahkumuyum. Fark etmez yaşamam, sen mutlu ol yeter. Dertler bana gönül vermiş, ben aşk sarhoşuyum. Dilerim her arzun gerçek olsun. Hayat bul şansın hep açık olsun. Hatıralar, hasret benim, ömrüm senin, senin olsun.
Kalkalım biz.
Ha? Anlamadım.
Ben anlayacağımı anladım. Ee, Sacide ablacığım biz kalkıyoruz.
Aa, niye ayol?
E annem midesi malum <laughs> oldu aklımız orada. Canım mutlu seneler.
Bir gün daha geçti yine sensiz. Aşkım ağlıyor bak sessiz sessiz. Çare bensiz, ben çaresiz. Ümidim senin olsun. Sana gelen dertler benim, mutluluk senin olsun. Dertler benim, hasret benim, ömrüm senin, senin olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.